Evet, merhaba arkadaşlar, Çorumlu Amir kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Avustralya'da ikinci el araba fiyatlarını göstereceğiz. Birçok arkadaşlarımız Avustralya'da araba fiyatlarını çok merak ediyor. Ucuz mu pahalı mı diye soranlar oldu. E abi biz de buraya kadar gelmişken gösterelim yani, ne kaybedeceğiz ki? Hiçbir şey. Şimdi arkadaşlar bu arkamdaki gördüğünüz arabaların hepsi ama hepsi ikinci el. Neyse bir gösterelim bir önce ya. Vallahi ben var ya böyle bugün birazcık heyecanlıyım, anlamadım. <laughs> Neden bu kadar heyecanlıyım ya? Ben B M W araçlarını çok sevdiğim için bu arabayla başlamak istiyorum. Şimdi arkamdaki gördüğünüz bu temiz araba var ya, temiz araba. Bu B M W arabası ve iki bin on altı yılında yapıldı. Bu X bir model. Zaten çok meşhur bir araba, hepimiz bunu biliyoruz. Şimdi arkadaşlar bu arabanın fiyatı sadece ama sadece otuz beş bin dokuz yüz doksan Avustralya doları. Hepiniz gördüğünüz gibi araba otomatik. Şimdi buradaki dolar A B D doları değil arkadaşlar. Avustralya doları, bir Avustralya doları yaklaşık olarak on üç T L yapıyor. Ama var ya iyi ki fiyatı otuz beş bin dokuz yüz doksan. Eğer fiyatını otuz altı bin dolar yapsalar var ya alamayız ya. Harbiden alamayız. Şimdi arkadaşlar benim arabalarla ilgili çok fikrim olmadığı için çok bir şey anlatamıyorum. Ve arkadaşlar şöyle şimdi bu arabanın tüm bilgileri burada yazılmakta. Şimdi bu araba tam altmış bin üç yüz on beş kilometre yolda gezdi. Ee, araba iki bin on altıda yapıldı. Zaten bir diğerini de anlattık. X bir model ve araba dizel, e, dizel arkadaşlar. Hani çok da fazla benim anlatacağım bir şey yok diye düşünüyorum. Çünkü benim arabalarla ilgili çok fikrim olmadığını sizlere söyledim zaten. Benim amacım sadece fiyatlarını sizlere göstermek. Şimdi bu araba Türkiye'de ne kadar inanın gerçekten bilmiyorum. Sadece sizlere göstermek istedim. Bir de ha bak oradaki araba da güzel. Benim arkamdaki gördüğünüz araç Nissan arkadaşlar, tertemiz araba. Şimdi bu arabada otomatik. Ee, arabanın fiyatı, dur şimdi biz fiyatını konuşmadan önce biz arabayı iyice gösterelim, ondan sonra fiyatıyla ilgili konuşalım. Şimdi bu araba iki bin on dört model arkadaşlar. Zaten burada tüm detayları yazılıyor. iki bin on dört model. Arabanın modeli de Dualis'miş. Şimdi <laughs> benim arabalarla ilgili tekrar söylüyorum, fikrim olmadığı için çok konuşmak istemiyorum ve bu araba tam yüz kırk üç üç yüz doksan sekiz kilometreymiş arkadaşlar ve hiçbir değişeni yok.
Boya moya hiçbir şey yapılmadı arabanın içinde. Hepinizin gözünün önünde gösterdik yani. Tabii yani bu yazılanlara göre arabada hiçbir değişen yokmuş. Arabanın hiçbir sorunu yok. Araba olduğu gibi ve fiyatı on dokuz bin dokuz yüz doksan Avustralya dolarıymış arkadaşlar. Harbiden eğer yirmi bin dolar olsa alamayız. Alamazdık yani. Ben bu espri yapmasam olmazdı zaten. O yüzden ben bu espri her bir arabada yaparım vallahi, affetmem. yirmi bin dolar. E, güzel. Yani bence o kadar da çok pahalı değil yani. Ha. Şu yanımdaki gördüğünüz arabanın da markası Hyundai arkadaşlar. Çünkü ben Avustralya'da da şunu da gördüm. İnsanlar Hyundai arabalar, Hyundai mi Hyundai mi artık nasıl söyleniyorsa, burada insanlar Hyundai araçlarında kullanmayı çok seviyorlar. Bu arabanın markası Hyundai. Bu araba e, petrolle çalışıyor arka, arkadaşlar. iki bin on altı model, mavi, hepinizin gözünün önünde. Araba yüz altmış beş bin yüz kırk yedi kilometre gezmiş sokaklarda. Araba otomatik, evet. Evet, şimdi biz arabanın tüm detaylarını gösterdik ama en önemli yer neresi? En önemli şey fiyat. Önce kendiniz bir tahmin edin. Ondan sonra ben fiyatını söyleyeceğim. Bekliyorum arkadaşlar. Bekliyorum. Kafanızda bir rakam tuttunuz mu? Güzel. Şimdi sizlere rakamı gösteriyorum arkadaşlar. yirmi üç bin dokuz yüz doksan Avustralya doları. Zaten videonun başlangıcında da bunu söyledik. Bir Avustralya doları ortalama on üç Türk lirası falan yapıyor. Tabii bu bir kıyas değil. Sadece sizin kafanıza daha iyi canlandırabilmeniz için sizlere bunu söylüyorum. Bu gördüğünüz Hyundai arabası iki bin on dört modeli miydi? Tam hatırlamıyorum. yirmi üç bin dokuz yüz doksan. Tabii benim kafamda yirmi dört bin Avustralya doları. Şimdi başka hangi arabalar var? Bir de arkadaşlar ben şurada şöyle bir şey de fark ettim. Burada insanlar büyük arabaları seviyorlar. Şimdi benim bu geldiğim yerde çok küçük arabalar var ama gerçekten böyle caddelere, böyle caddelere çıktığınız zaman sadece ve sadece büyük arabalar görürsünüz. Land Cruiser'ler, Jeep arabaları, Hyundai de var ama böyle çok büyük Hyundai'ler var arkadaşlar. Mesela arabaların yüzde doksan beşi bakın. Mesela şuradan geçen araba da büyük. Bak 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 göster. Bak büyük araba. Anlatabiliyor muyum? Yani bir anlamadım gitti abi. Neden burada insanlar o kadar çok büyük arabalar seviyorlar? Harbiden.
iki bin on beş model. Otomatik mi? Otomatik. Araba kırmızı mı? Kırmızı. <laughs> Allah Allah. Hayır, neden ben arabayı bu kadar övüyorum anlamış değilim. Ee, arkadaşlar araba kaç binde? yüz yetmiş beş binde, işte beş kişilik yirmi üç bin dokuz yüz Avustralya doları, gayet şık bir araba. Güzel de bir araba. E, sanırım bir videonun sonuna doğru gidiyoruz yavaş yavaş. Ha, o en şurada o sağ taraftaki büyük bir araba var ya, ben o arabayı da göstereyim, ondan sonra da yolumuza bakalım arkadaşlar. Ama dur. Şu küç, şu Hyundai'yi ben Türkiye'de çok görüyorum ama yine de gösterelim. Hani belki insanlar bu Hyundai'nin yurt dışındaki fiyatlarını merak ediyor olabilirler. Şu gördüğünüz küçücük araba i otuz Hyundai arkadaşlar, şu şekilde. Bu arabanın detayları şurada yazılmakta. Araba iki bin on beş model arkadaşlar. Araba yüz otuz dokuz binde ve arabanın fiyatını da size söyleyeyim direkt buradan. on yedi bin dokuz yüz doksan Avustralya doları. Otomatik mi? Otomatik. Yani on sekiz bin Avustralya doları e, diyebiliriz. Bir Avustralya doları e, on üç Türk lirası dedik arkadaşlar. Ve burada asgari ücret saatlik yirmi iki yirmi üç Avustralya doları duyduğum kadarıyla, ama insanlar genel olarak yirmi altı yirmi yedi Avustralya dolarına çalışıyorlarmış. Hah, gel arkadaş. Şimdi burada en çok ama en çok gördüğüm arabalar şu arabalar. Yani sokaklara çıktığın zaman, caddelere çıktığın zaman hep bunları görürsün. Hep böyle Sizlere elimizden geldiği kadarıyla Avustralya'daki ikinci el araba fiyatlarını gösterdik. Ee, bizim amacımız hiçbir şekilde kıyas falan yapmak değil. Ee, şimdi Türkiye'de birçok arkadaşlarımız Avustralya'daki araba fiyatlarını merak ettiği için sizlerle bunu paylaşmak istedik. Bunun altında herhangi bir art niyet aramayalım lütfen. Hepinizi seviyorum. Sizlere Avustralya'dan kucak dolu selamlar, saygılar, sevgiler efendim. Hepinizi seviyorum.